İtirafımıza geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Merhabalar, yirmi yedi yaşındayım. Instagram'da bir adamla tanıştım. İnternette bulduğun yolda bırakır diye düşünenlerdendim. Onu tanıyana kadar. Bir iki ay sadece mesajlaştık. Gün geçtikçe daha çok merak edip tanımak istedim. Üç dört ay kadar da telefonlaştık. Sonra buluştuk. Bir görseniz birbirimizi yıllardır tanıyor gibiydik. Zaten bu tanışıklık hissi sesini duyduğumda başlamıştı. Sevgili olduğumuzun beşinci ayında artık onu aileden birisiyle tanıştırmak istedim. İş ciddiye gidiyordu. Ancak anneme söylesem dinlemeden babama söyleyecekti. Onu babamın karşısına çıkarmak için daha erken. Bir de Instagram'dan tanışmışım. O başka şehirde, ben başka şehirde. Bu yüzden bana destekçi lazımdı. O da olsa olsa okumuş, severek evlenmiş, halden anlayan birisi olmalıydı. Halama söyledim. Söylemez olaydım. Neler neler dedi. Üstelik babama da yetiştirdi. Babam patlamaya hazır barut fıçısı oldu. Babam memur değil bir şey değil. Tutmuş bir de ta bilmem nereden bulmuşsunuz. Olmaz bu iş dedi. Görüştüğüm kişi bu öyle olmaz. Gelip babanlarla tanışayım dedi. Babamın benimle konuşmasından beş gün sonra sevdiğim adam tanışmaya tek başına geldi. Babamı ikna edemedik. Babama aileleri bir araya getirelim. Belki anlaşırsınız dedim. Gelsinler dedi. Öncesinde babam halamı çağırdı. İşler yine sarpa sardı. Neredeyse bir senedir rızalarını almak için uğraşıyorum. Ama artık yıldım. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece evden gelinlikle çıkayım dedim. Babam gidersen git, buraya geri gelemezsin diyor. Şu an hiç kimseden ses çıkmıyor. Hepsi hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Kaçmak asla istemiyorum. Sevdiğimden de vazgeçemiyorum. Ne yapabilirim? Lütfen yardımcı olun. Bir çıkış yolu için tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim. İkinci itiraf. Eşimle evlendiğimiz günden beri benimle yatmıyor. Sırf benimle aynı yatakta yatmamak için her gün yeni bahaneler üretiyor. Merhabalar, biz kocamla ayrı yatıyoruz. Hem de evlendiğimiz günden beri. Sadece bir kere o da evlendiğimiz ilk gün yanımda yattı. Ona neden ayrı yatıyorsun diye sordum. Ben o yatakta yatamıyorum, belim ağrıyor cevabını verdi. Sonra belinin iyileştiğini düşünerek yanımda yatmasını istedim. Eve doğalgaz gelsin öyle yatacağım dedi. Eve doğalgaz geldi. Bu sefer başka bir bahane buldu. Yakında geleceğim yanına diyerek beni oyaladı. Bahanelerle günler geçti. En sonunda beni sevmiyor musun diye sordum. Sevmesem evlenmezdim dedi. Birçok kez onu tehdit ettim. Annemlere giderim ayrı yatmaya devam edersen dedim. Fakat sadece saçmalama cevabını verdi. İnanın psikolojim çok bozuldu. Evleneli aylar oldu. Ailem bebek için sıkıştırıyor. Ne yapacağım ben? Aileme yalan mı söyleyeyim? Bilemiyorum. Bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim.
Üçüncü itiraf. Sevgilimle iki gün iyi olsak bir hafta aramız kötü ve ortada ciddi anlamda büyük problemler yok. Birbirimize tahammül edemiyoruz. Benden kafa dinlemek için zaman istedi. Merhabalar, ben yirmi dört yaşında bir kızım. Erkek arkadaşım ise yirmi beş yaşında. Bir yıldır beraberiz. Başta gayet güzel anlaşıyorduk. Ailesiyle tanıştım. Kendime, aileme uyumlu olduklarını hissettim. Hala da aynı düşüncedeyim. Fakat son birkaç aydır birbirimize tahammülümüz kalmadı. İki gün iyi olsak bir hafta aramız kötü ve ortada ciddi anlamda hiçbir büyük problem yok. O ufak tefek şeylerden kavga çıkarıyor. Erkek arkadaşım alıngan, hassas bir adam. En ufak şeyde düşünceli davranmamı istiyor. Beni olduğum gibi kabullenemiyor. Ben de biraz başına buyruk birisiyim. Ona yeterince ilgi gösterdiğimi düşünüyorum. Kavga ettiğimiz zamanlar bir hafta konuşmasak ben yazmadıkça o yazmıyor. Benden ayrı kalmayı hazmedebiliyor. Ben çocukluğumdan beri sürekli kavga, çatışma ortamı olan mutsuz bir ailede büyüdüm. Zaten sonradan babam annemi aldattı ve evi terk etti. Bu benim için büyük bir travma oldu. O yüzden bağımlı bir kişiliğe büründüm. Hayatımdaki insan benimle konuşmadığı, benden ayrılmaya kalktığı zaman engel olmaya çalıştım. Bir türlü kendi hayatıma odaklanamadım. Ama karşımdaki insan kendine zaman yaratıyor. Benden süre istiyor. Kafa dinlemek istiyor. Ben buna hiçbir zaman izin veremiyorum. Kafam çok karışık. Onu çok seviyorum. Çok da tartışıyoruz. Bana kendimi düzeltmem gerektiğini söylüyor. Seven insan biraz daha karşısındakini olduğu gibi kabullenmez mi sizce? Bu hayatta kim dört dörtlük ki? Bu ilişkide nasıl bir yol izlemeliyim? Ona bağımlı hissediyorum. Bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim. Dördüncü itiraf. Selamlar. Ben yirmi bir yaşında üniversitede okuyan, İstanbul'da yaşayan, üç yabancı dil bilen gayet kültürlü bir gencim. Maddi açıdan her zaman rahat bir hayatım oldu. Son bir seneye kadar manevi açıdan da her şey çok güzeldi. Sorunumsa şu. Ben tam yedi senedir aynı kızı seviyorum ve onun bundan hala haberi yok. Biz ilkokulda onunla aynı sınıftaydık. Aynı binada oturuyorduk. Dört sene önce biz taşınınca ayrı düştük. İlkokul bitince farklı liselere devam ettik ama mutlaka her hafta en az bir kere buluşuyor, geziyorduk. Ben ona aşıktım ama o beni hem en yakın arkadaşı hem de kardeşi olarak görüyordu. Bir de benim üç yaş büyük bir abim var. Nasıl oldu anlamadım ama sevdiğim kız onunla çıkmaya başladı. Abime onu kötüledim durdum. Ona da aynı şekilde abim hakkında hep kötü şeyler anlattım. Ama ikisi de birbirlerine kör kütük aşık olmuşlardı.
Söylediklerimi hiç önemsemediler. Abim üniversiteyi başka bir şehirde okumaya gitti. Artık devam edemeyeceklerini düşündüm. Abim üniversiteyi bitirinceye kadar mutlaka ayrılırlar diyordum. Ama öyle olmadı. Bu kıza bir bağlanan bir daha unutamıyor. Kız da abime çok bağlandı. Abim üniversite son sınıftayken kızın ailesi ilişkilerini öğrenmiş ve okul bitmeden asla olmaz deyince kavga büyümüş ve kız evi terk etmiş. Bu sırada abim Ankara'da. Kız gecenin bir yarısı sokakta tek başına kalınca abimi aramış. O da gece beni aradı. Gecenin bir saati bir sürü telaş panik. Sonunda kızı buldum. Aldım bize getirdim. Kız hiç çekinmeden geldi. Çünkü annemle zaten yıllar öncesinden beri tanışıyorlar. Annem onun abimle olan ilişkisini biliyor ve kızı da çok seviyor. Üç ay içinde abim okulu bitirip geldi. Hemen evlendiler. Ben o aralar neler yaşadığımı anlatamam. Sürekli bunalımdaydım. Bunca yıl sevdiğim kız abimle evlenmişti ve ben bir şey yapamıyordum. Biri daha üniversiteyi iki hafta önce bitirmiş. Biri sevdiği uğruna ailesini, okulunu terk etmiş. Ne yapacaklardı ki? Paraları da yoktu. Kız ev işinden anlamaz. Bir sürü olumsuz şey. Annem onlara kendi evlerinden birini vermeyi önerdi. Ama ikisi de istemediler. Askere bile gitmemiş olan abim çiçeği burnunda karısını evde tek başına bırakıp gitmek istemiyordu. Askerden dönünce karar veririz dedi ve bizimle beraber yaşamaya başladılar. Ben hala ona deliler gibi aşığım ama bir türlü söyleyemedim ve artık iş işten geçti. O kesinlikle abime aitti. Üstelik kız bana hala çok bağlı, sürekli sarılıyor, öpüyor. O anda mutluluktan havalara uçuyorum adeta. Ama sonunda canım kardeşim benim demiyor mu? Ölmek istiyorum o anda. Ne olur yardım edin. Derdimi anlatabileceğim kimsem yok. Çok mutsuzum. Abim ise sevdiğiyle mutlu ama aynı zamanda o benim de sevdiğim. Abimi çok seviyorum. Hem de çok kıskanıyorum. Sonuçta onların hiçbir suçu yok. Ama gözümün önünde birbirlerine sarıldıklarında, öpüştüklerinde üzüntümden ölecek gibi oluyorum. Keşke ölsem de kurtulsam. Yoksa ya kendimi ya da abimi öldüreceğim. Ama sevdiğimin üzülmesine dayanamam. Benden nefret eder bu durumda. Tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim.